Merhabalar. 3 ayların başlangıcı Regaib Kandili'nde başladık video çekimlerimize. O yüzden hep kandilden gidiyoruz. Sizlerle bugün kandil lokması yapacağız. Annelerin, anneannelerin tariflerinden. 5 bardak organik tam buğday ununu önceden eledim. Ruşeymini aldım. Ruşeymini başka bir kapta birleştiriyorum eski ruşeymimle. Ben bunları daha sonra ekmek, Ramazan pidesi yaptığım zaman altına kullanıyorum. Ya da ruşeymle başka tariflerim var. Önce malzemelerimizi sayalım. 5 su bardağı dolu dolu tam buğday unu. Karıştırma kabıma alıyorum. Bir tane mayam var. Kuru maya. Bir tane yumurta. Yumurtam biraz iri boy ve köy yumurtası kullanıyorum. 1 yemek kaşığı tuz kullandım. 1 yemek kaşığı organik enginar sirkesi kullandım ben. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Hangi sirkeyi elinizde varsa onu kullanabilirsiniz. 2 su bardağı su, 1 su bardağı süt. Bunların ılık olmasına dikkat edin. Hamurunuz daha çabuk kabaracaktır. Dediğim gibi Tarım Kredi Kooperatifi'nin organik tam buğday ununu kullanıyorum. Kızartmak için de natürel sızma zeytinyağı kullanıyorum. Sakın zeytinyağıyla kızartma yapılır mı demeyin. Çok aşırı kızdırmadığınız sürece kızartmalarınız harika oluyor. Gevrek gevrek yiyorsunuz yaptığınız her şeyi. Unumun ortasını açıyorum. Sıvılardan boşaltmaya başlıyorum. 2 su bardağı su. 1 su bardağı süt. 1 yemek kaşığı sirke. Tuzu sona bırakacağım arkadaşlar. 1 iri boy köy yumurtası. 1 paket pakmaya.
Biraz karıştırıyorum. Bunu elle yapmayacağım şu an. Çünkü sıvı bir kıvam olması gerekiyor. Suyumuz yeterli gelmezse biraz daha su ilave edebiliriz. Benimki yeterli gelmeyecek gibi görünüyor. Biraz su ilave edeceğim. Kekten koyu, poğaçadan oldukça sıvı bir hamur elde etmeye çalışacağım. Tuzumu ilave ediyorum. Ve ben çeyrek bardak kadar daha su ilave ediyorum. Ve yoğurma işlemini elimle devam ediyorum. İyice özleşene kadar yoğurdum. Elime hiç pıtır pıtır un gelmeyecek. Hamurumuz oldukça cıvık olduğu için karıştırma kabımı çok da temiz tutamadım açıkçası. Ne tuz parçası gelecek elimize, ne un parçası gelecek. Hiç topak kalmayana kadar iyice karıştırıyorum. Ve daha sonra bir kaşık yardımıyla elimi temizliyorum. Yoğurmuş olduğumuz hamuru yaklaşık 1-1,5 saat dinlendireceğim. Kapağını kapatıyorum. Havasını güzelce alıyorum. Sıcak bir ortama beklemeye bırakıyorum. Pişirme işlemine geçiyoruz. Pişirirken kullanmak için bir küçük kaseye zeytinyağı alıyorum. Zeytinyağımı özellikle göstererek dökmek istedim. Kızartma yaparken zeytinyağı kullanmaktan korkanlar için natural sızma zeytin iskelesinin zeytinyağını döküyorum tavama. Sıcak havada 1 saat, soğuk havada yaklaşık 2 saat dinlendirdiğimiz hamurumuzu açıyorum. Ve bir spatula yardımıyla havasını alacağım. İyice havasını aldıktan sonra Kenarıya ayırdığım, hazırladığım zeytinyağına çay kaşığı olabilir, yemek kaşığı olabilir, tatlı kaşığı olabilir. Nasıl istiyorsanız o şekilde bir kaşıkla, büyüklüğünü nasıl istiyorsanız o şekilde bir kaşıkla sıkacağız. Avcuma hamurumu alıyorum. Hiç korkmayın arkadaşlar. Avcunuzdan hamuru sıkacaksınız. Gelen kısmı kaşığa alacaksınız. Ben zeytinyağında kızarttığım için zeytinyağımın çok kızmasını beklemiyorum. Ayçiçek yağı olsaydı fokurdamasını bekleyecektim ama zeytinyağının çok kızması iyi olmadığı için fazla kızmasını beklemeyeceğim. Başlıyorum atmaya. Dediğim gibi büyüklüğü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kaşığımı ara ara zeytinyağına batırıyorum. Tekrar sıkarak hamurumu alıp tavama atıyorum. Tavamı 1 litreye yakın zeytinyağıyla doldurdum. Daha az da yapabilirsiniz ama sakın korkmayın. Yağ hiç çekmeyecekler. Daha önce denediğim, sürekli yaptığım bir tarif. Pofidik pofidik lokma yiyeceğiz. Sürekli karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Her tarafı aynı oranda pişsin diye. Lokmalarımız nar gibi olduğunda altına peçete serdiğim borcamlarımı alacağım. Çok fazla yağ çekmeyeceği için peçete sermeyebilirsiniz. Ama ben her ihtimale karşı seriyorum. Böyle yavaş yavaş kızarmaya başladı, görüyorsunuz. Altın sarısı olduğunda alacağım. Ve ikinci postaya geçeceğim. Kızartma işleminin hemen ardından çok ince bir püf noktası var arkadaşlar. Kesinlikle hamurları üst üste koymuyorum. Çünkü üst üste koyduğum hamurlar yumuşamaya başlıyor daha sonra. Hep tek sıra olacak şekilde birkaç tane ayrı tepsiye koyuyorum aldığım hamurları. Karıştıra karıştıra pişirmeye devam ediyorum.
Kızartmaya devam ediyorum. Zeytinyağı olduğu için biraz fazla kızdığında ocağımın altına yarım yapıyorum. Biraz yağın sakinleşmesini bekliyorum. Bir yandan olanları yavaş yavaş alacağım arkadaşlar. Şu an ocağımın altı yarım. Yağımın daha fazla kızmasını istemiyorum. Hemen ikinci postayı atmaya başlıyorum. Aile büyüklerim bunu tabii ki daha yuvarlak, daha muntazam yapıyordu. Ben daha o kıvama gelmedim. Ama inanın lezzetinin yanında görüntüsüne hiç bakmıyorsunuz bile. Kaşığı sık sık zeytinyağına batırıyorum. Avucunuzun içinden iyice sıkıyorsunuz ve yuvarlak bir kıvam aldığında kaşıkla kesiyorsunuz. Bu kadar basit. İkinci postamız da nar gibi kızardı. Alıyorum hamurlarımı. Bu arada biz dayanamadık. Bir tane yedik. Gerçekten abartmıyorum, çok güzel oldu. Dışarıda yediğiniz lokma tatlısının hamuru kadar lezzetli. Ama tabii ki bu tuzlusu. Benim çocukluğumda İstanbul'da sokakta satılırdı bu. Benim de müptela oluşum oradandır. Şimdi sunuma geçiyorum. Sunumumuz hazır. Biz bunu hızlıca komşularımıza dağıtacağız. Umarım çıtırlığını kaybetmeden yetiştiririz. Bir tanesini sizin için Açıyorum. Bakın hem esmer hem de içi gayet iyi pişmiş. Kesinlikle hamur değil. Afiyet şifa olsun. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.